Merhaba arkadaşlar, yepyeni bir FIFA yirmi üç Kariyer Modu Fenerbahçe videosuyla karşınızdayım. Bu videomuzda arkadaşlar Fenerbahçe olarak deplasmanda Milan'a konuk oluyoruz. Şampiyonlar Ligi çeyrek final ikinci maçında. Fazla vakit kaybetmeden arkadaşlar maça geçmek istiyorum. Farias, İrfan Can Kahveci, Arda Güler, Lincoln, Emre Mor, Crespo, Ferdi Kadıoğlu, Lukeba, Salay, Osayi Samuel ve İrfan Can Eğribayat ilk on bir ile sahada olacağız bugün. Hemen ben şöyle bir şey yapmak istiyorum. Formamı değiştirmek istiyorum. Çubukluyla oynayacağım. Şampiyonlar Ligi oğlum, boru mu yani? Ve maça başlıyoruz. Bugün İrfan Can solda, Emre Mor sağda oynuyor arkadaşlar. İkisinden de çok iyi bir verim alacağımı düşünüyorum. Hemen bakalım. Milan takımı sahaya geliyor. Leao Milan'ın en önemli futbolcularından biri ki son üç maçta üç gol atmış. San Siro tıklım tıklım. Fenerbahçeli taraftarlar da burada. Arda Güler kaptan olarak sahaya çıkıyor bugün. Çok büyük bir gelişim sağladı. Takıma katkısı çok büyük genç yıldızın. Coel'in ilk maçtan iki sıfırlık avantajımız var biliyorsunuz. İyi paslaşamadı Milanlı futbolcular. Ya uzağa atacaksın, uzağa. Lukeba şimdi attı. Ama nereye? Kaleciye. Crespo araya girmeye çalıştı, olmadı. Lincoln. Leao son üç maçta üç golü var. Bu bilgiyi vermiştik zaten. Lincoln Enrique. Crespo sever oraları. Korner olsun. Maalesef korner yok. Crespo sarı kart. Daha iyi. Ya ilk hamlede sarı kart. Şimdi Farias. Ayağının dışıyla mükemmel gol. İrfan Can Kahveci. bir sıfır öndeyiz. Haydi çocuklar. Mükemmel pas, mükemmel gol. Farias burada. Harika bir servis yapıyor İrfan Can'a. İrfan Can mükemmel vuruyor ve gol. bir sıfır. İrfan attı, bir sıfır oldu. İşte izliyoruz.
Şimdi Milan Leao ile gelmeye çalışacak. Samuel izin vermedi ona. Fenerbahçe'nin başarılı sağ beki Emre Mor'un koşusu vardı.
Vi ricordiamo che l'abbonamento per l'intera stagione calcistica è disponibile sulla biglietteria.
Leao attı Tonali'ye. Ya sırtım kaşınıyor ya, kafayı yiyeceğim. Tekrar Tonali. Sen dedi nereye gidiyorsun dedi Crespo. İrfan. Ah bir geçse orada. Rozier. Bir Beşiktaşlı. Eski bir Beşiktaşlı. Allah Allah. İrfan. Dikini oynadı İrfan. İrfan kaleye baktı. Vurdu, kaleci çıkardı. Sürpriz bir şut İrfan Can'dan. Uzak köşeye atacak. Ayağının dışıyla olan plase yapsak. Keba izin vermedi. Şimdi İrfan attı. Ah. İrfan Samuel'e güzel top. Farias! Sol ayağıyla çok kötü bir vuruş geldi. Maalesef. Rozier. Ya nerede bitiriyorsun? Allah belanı versin senin ya. Ya bu nasıl kaşınıyor?
Lincoln. Emre güzel top. Salah'ı çok iyi bir an. İrfan. Haydi korner olmasın. Out. bir sıfır öndeyiz. Zorla gol yedik ya.
Rete Milan con il numero quindici Francis Coquelin.
Başlayacağım hamle oyununa ya. Offside.
Sostituzione per il Milan. Esce dal campo con il numero cinquantasei Alexis Saelemaekers.
Hadi.
Dentro con il numero dodici Ante Rebic.
Hadi haydi. Vay be, ne gol attılar ya.
Segnato il Milan con il numero ventuno, Dominik Szoboszlai.
Bitti bizde maç. Ne oldu? üç iki kazandık işte oğlum. Kazanıyoruz be. Çakarlar öyle. Oğlum Fenerbahçe'yiz biz. Fenerbahçe yarı finaldeyiz.
Is it all right if we just ask you a couple of questions?
E turu geçtik ya zaten.
No further question. Thanks for your
Turu geçtik oğlum biz. Bir yanlışlık var arkadaşlar büyük bir ihtimalle. üç iki çünkü biz kazanmış oluyoruz. Biz iki sıfır kazandık. Onlar iki bir kazandı. Neyse. Bakalım. UEFA Şampiyonlar Ligi. Heh, tamam. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldim. Bu videoyu izleyip beğendiyseniz like atmayı, kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Hoşça kalın.